Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar. otuz bir Temmuz iki bin yirmi beş artık aylık kapanışta değerlendireceğiz piyasalarda. Harika bir video olacak. Sakin bir şekilde arkanıza yaslanın ve tavsiye niteliği olmadığını da bir kez daha hatırlatalım. Eğitim amaçlı olduğunu zaten biliyorsunuz. Destek amaçlı da videolarımızı beğenelim. Abone olmayan arkadaşlar da bir zahmet abone olsunlar. Şimdi Borsa İstanbul'da aylık kapanış güzel geldi. Şöyle aylığa da geldiğimde görebiliyorsunuz. Düşen trendin üzerinde on bin yedi yüzün üzerinde net bir kapanış geldi. Dünkü Fed'e rağmen, Powell'a rağmen piyasaların rengi artık netleşti. Haftalıkta da baktığımızda bölgenin üzerinde kalıcılık gelecek gibi duruyor. Bu hafta itibariyle on bin altı yüz doksanlara kadar inmişti bu düşen trend ve burayı kırdık. Gidişat iyi. Yardımcı araçlarda zaten kırılmaları görüyorsunuz. Şöyle biraz daha netleştireyim. Cuma kapanışıyla birlikte daha güçlü, güzel görüntüler elde edeceğiz diye düşünüyorum. Borsa İstanbul'un önü açıldı. Hisse özel analizlerinde de belirtmiştim. Ee, Fed'i vesaire çok piyasa takmaz, geri çekilmelerde de sınırlı kalır. on bin dört yüzlere doğru takip ederiz demiştik. on bin dört yüz seksenden döndü. Panik olmanın manası yok. Riski alır, piyasayı da iyi okursanız parayı kazanırsınız her zaman. Şimdi kanalımızın katıl butonunda salı ve çarşamba günü iki tane özel video paylaştık. Hisse özelde de bir üç ay vade aralığındaki güzel hisseleri değerlendirdik ve güzel de ayrışmalar var. Tabii bu arada küçük hisselerde de bist yüz dışında da güzel hareketlilikler olmaya başladı ama tehlikeli hareketlilikler var, görüyorsunuz. Dikkatli olun. Her yükseliş öncesi bir gaza getirirler, bir silkeleyip sonrasında ana akımları başlatırlar. Bunu bir kez daha hatırlatayım. Şu anki o sert geri çekilmeleri problem gören arkadaşlar panik olmasına bence gerek yok. O mal yine yukarı gider ama öncesinde bist otuz, bist elli özelinde ilk hareketler gelir. Sonrasında oraları da yine sert bir şekilde kaldıracaklarını düşünüyorum. Bunların hepsini yine analiz edeceğim bu hafta sonunda. Ve küçük hisselere tamamen yöneleceğiz. Bilginiz olsun. Büyükleri yeteri kadar değerlendirdik ve güzel sepetlerde yaptık. Sıra küçük hisselere geldi. Dün altcoin'leri değerlendirdik. Yine kripto para piyasasını değerlendirdik. Bekleyip sakin kalan parayı öyle böyle vurmaz dedik ve takip edeceğiz. Fed'den sonra çekecektik. Gerek kalmadı. Fed'den önce zaten piyasa şekli belliydi. Çok e, aman aman bir çöküş hareketi görmediğim için Fed'den önce videoyu paylaştık. Genele e, bir video çekemedik. E, gerek de yoktu. Zaten sürekli olarak aynı şeyleri söylemeye de gerek yok. E, güzel bir video oldu. Bence kıymetini bilin. Şimdi borsada yön yukarı. Burada bir problem yok. Zaten bugün kapanışta Fed'e dair tepkiyi verdi. Şimdi Fed'de şöyle bir problem var gibi görünüyor ama problem yok. Piyasa şu anda Powell'la Fed arasında, e, Powell'la Trump arasında manipüle ediliyor dünya piyasaları. Biri indir diyor, öteki diyor enflasyon hedefine bir yakınız diyor, bir uzağız diyor. Bu ne dediği belirsiz. E, enflasyondaki baskılı unsur devam edecek diyor, bir etmeyecek diyor. Yani aynı akşamda iki çeşit laf konuşuyor e, Powell'da. O da ne dediğini artık bilmiyor. Yani manipülasyonun dozunu artırdılar ama piyasa kendi yoluna gitmeye bakıyor. Tabii buradaki piyasa beklentileri belli başlı kurum ve kuruluşların beklentileriyle şekilleniyor. Bunu unutmayalım. Yine bu kurum ve kuruluşlar da bunların elinde. O yüzden buradaki beklentilere bakarak çok büyük e, piyasa hareketlerini beklememek gerekiyor. E, karar sonrası yüzde ellinin altına inmişti Eylül beklentisi faiz indirimi için dört dört yirmi beş aralığına. Şu an yüzde otuz beşlere kadar esnemiş durumda. E, ona bakarsak bir yıl sonrasına bile yani faiz indirim beklentileri yani çok da güçlü bir şekilde değil. Yani evet, burada işte iki bin yirmi altı Nisan'a baktığımızda şu an üç yetmiş beş üç buçuk aralığında bir denge var gibi görünüyor ama bunlar daha çok değişir arkadaşlar, bilginiz olsun. Şu anda dört buçukta zaten piyasayı fonlamaya devam ediyor gördüğünüz gibi. Biz de yüzde kırk üç ile fonluyoruz. kırk altıdaydık. üç yüzün ince kırk üçe düştük. Diğer merkez bankalarını zaten takip edebilirsiniz. Durumlar bu şekilde. Dünya borsalarına baktığımızda, yani dünya endekslerine baktığımızda herkes yoluna devam ediyor. Gördüğünüz gibi sadece paritelerde bir e, oynaklık var. Birazdan onlara da değineceğim. Hatta euro dolarla devam edelim bence. Burada da kısa vadeli yükseleni kırdık arkadaşlar. Aşağı doğru bir teknik bir hareket var. Bir onlara doğru esneyeceğiz. Vaziyet bunu gösteriyor. Şimdi aylığa geldiğimde şu ana düşene bir onay alacağız gibi duruyor. Bunu da şöyle e, siyah renkte işaretleyeyim. Daha net bir şekilde görün. Biraz da netleştireyim. Kısa vadedeki o kırmızıyı ihlal etmeye zaten başladık. Şöyle işte e, sekizinci ay itibariyle bir onlara kadar esneyeceğiz. Vaziyet bu. Bununla birlikte dolar endeksinde tabii ki doğal olarak bir güçlenme. Şöyle günlüğe geldiğimde burada kısa vadeli düşeni kırıp onayı alıp doksan yedilerden yukarı doğru yüzün olduğu bölgeye geldik. Şimdi haftalıkta bir gelelim buraya. Burası önemliydi biliyorsunuz. Şöyle aylıkta önce bir şu trendi tekrardan size bir işaretleyeyim. Buradan destek bulur demiştik zaten. Burada bir problem yok. Şunu sarıya çevirelim. Bu hattın üzerine çıkacak gibi duruyor. Şu anda en azından burayı bir zorlayacak. E, baskıyı burada kıracaklar. Gidişat bu şekilde. Burada da şu sıkışma üçgenini takip edeceğiz. Çok yukarı yönlü dikine bir hareket gelir mi? Beklemiyorum açıkçası. Gelirse işte yüz sekizlere doğru hareket gelir ama bu kadar gelmez diye düşünüyorum. Bugünün teknik görüntüsüne baktığımızda. Bununla birlikte ons altına gelelim. Ons'ta da şöyle günlükte kısa vadeli o nereden başlamıştı? Yılbaşından itibaren başlayan iki altı yüzlerden yani iki bin altı yüz dolardan başlayan yükseliş trendinde bozulmayı görüyorsunuz. Tepe sağlam oluşmuştu. Negatif uyumsuzluk da vardı. Bunları anlattım size. Bu tepeyi şu negatif uyumsuzluktan sonra bakın oluşturdular. Yani direnç burası geçilemez dediler. Burada bir negatif uyumsuzluk var. Hop dediler ve trend aşağı doğru inmeye başladı. Şimdi şöyle bir mevzu var. Dolar eğer sert güçlenirse burada da güvenli limanlardaki algı değişir. Yani A B D varlıkları, dolar varlıkları her zaman güvenli liman talebi görür. Şu anda tutabilecek en iyi destek burası. üç bin yüz elli dolar. Bugünün şartlarına baktığımızda bir yüz elli dolar daha geri çekilme, e, görülüyor. Bu bir bant hareketi gibi karşımızda ama teknik anlamda biz artık haftalıkta ve günlükte negatiflere doğru ilerliyoruz. Bakın bilginiz olsun. R S I ellinin altına günlükte düşmüşüz. Haftalıkta da elli sekizlere doğru geliyoruz. Ee, burada da yine kısa vade destek noktalarında kırılmalar var. Onaylar da zaten alınıyor gördüğünüz gibi. E, boyununu büktü. Şu an bu baskıyı kırmamız biraz zor. Söylemiştim. Acele etmeyin, sakin olun diye. Geçtiğimiz hafta itibariyle de tepede bir gram altında mezar taşı bıraktık. Gördüğünüz gibi. Ve bu mezar taşı da görevini yapıyor. Bu hafta itibariyle dört bin iki yüz seksenlerin altında gelen kapanış aşağı yönlü hareketi destekleyecek. dört bin yüz altmışlar ve onun da altındaki en güçlü alıcıların olduğu bölge üç bin dokuz yüz seviyeler arkadaşlar. Günlüğe de geldiğinizde buradaki trend de e, Ocak, e, Şubat sonundan itibaren başlıyor. üç bin üç yüz liradan başlayan trendde bozulmayı görüyorsunuz. Yine burada da daha öncesinde neyimiz vardı? Negatif uyumsuzluğumuz zaten bize dedik grafik sakin dedi, panik yapma dedi. Ee, yukarı yönlü hareketlerde de dikkatli olun dedi. Ve gösterge zaten bize dedi ki bakın burada ons destekli yükselişte izin vermediler. Bunu size ben anlattım. Ama herkes istiyor ki her yapılan analiz aynı gün, aynı saat, dinlediğim dakika işlesin. Böyle bir şey yok. Yani piyasa böyle işlemez arkadaşlar. Siz de böyle odaklamayın kendinizi. En az iki ay süre vermeniz gerekiyordu altına. Bunları da izah etmiştik. Ee, ve dediğimize geldik yine. Sakin olan, soğukkanlı olan her zaman piyasada neşesini bulur. Şimdi kripto varlıklara geldiğimizde dün detaylıca özel videoda değerlendirdim katılda. Bugün yine buradan kabaca bir değerlendirme yapayım genele arkadaşlar. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Bitcoin önderliğinde yeni bir yükseliş dalgasına hazır olun. Bakın bu tamamen kişisel bir öngörüm. Buradan sonraki hedefte takribi yüzde otuz beşlik ilk etapta bir yükseliş olacak.
Ben bunu öngörüyorum. Net rakamları ve bundan sonraki o yüzde otuz beşlik hareket sonrasındaki hedef seviyesi de yine delirtici bir noktada olacak. Delirtici bir seviye gelecek, gördüğüm bu. Bunu gidin Bitcoin alın ya da altcoin alın diye zaten söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Bu kişisel öngörü. E, tavsiye niteliği olmadan izah ediyorum. yüz on beş bin doların altında da teknikte stop olarak zaten kabul edilir. Ama şu anda özellikle üç iğneye baktığımda net olarak güzel bir şekilde yüz on beş bin burada tuttu. Şimdi haftalığa geldiğimde de bu yüz on beş binin önemi şu arkadaşlar. Ana baskıyı zaten burada kırmıştık biliyorsunuz. Güzel bir baskı hattıydı burası. Ben burayı delip geçeriz demiştim bir ay öncesinden. Öyle de oldu. Şimdi her yükseliş öncesinde teknik hareketler olur. Piyasaya belli başlı haber akışları düşer. Ee, bunların özelindeki tanınmış kanallar, işte e, kurum kanalları vesaire genelde piyasada bir böyle çöküntü havası estirecek analizler yapılır. Bunlar hep oldu ve olmaya da devam edecek. O yüzden kendi özgür iradenizle karar verin. Riski zaten alıyorsunuz. Riski aldığınız sürece e, para kazanırsınız. Riskli bir piyasa ama altcoin'lerde müthiş bir rally olacak. Burada henüz bir rally biz görmedik. Şimdi bakıyoruz işte Ethereum'da rally oldu, X R P'de rally oldu, Cardano'da rally oldu, On'da rally oldu. Daha bir şey olmadı arkadaşlar. Daha bir şey görmedik. Mega rally olmadı. Sadece dominansın zirve seviyelerinden teknik düzeltmesiyle birlikte Bitcoin ağırlığı azalınca para altlara kaydı. Belli başlı haber akışlarıyla birlikte biraz böyle hareketler gördük. Ethereum zaten önden ayrışması gerekiyordu. Gecikti hatta. dört bin doları zorladı. Gördüğünüz gibi direnç de zaten burada dört bin yüzlerde. Burada da bir problem yok. Burada da bir çöküş hareketi beklemiyorum. Teknik hareketler illaki olur bakın. Bugün çok baskılanan hisse senetlerinde de zaten görüyoruz. Özellikle küçük hisselerde vesaire bunu daha fazla görüyoruz. Ne oluyor? Öncesinde üç dört gün tavan gidiyor. Sonra iki gün tabana çakıyorlar. üç gün tabana çakıyorlar. İşte bir iki ay dipte malı tekrardan işte öldürüyorlarmış gibi konsolide ediyorlar. Ve sonra üç x, dört x, beş x, altı x, yedi x işte böyle iki üç ay içerisinde hareket kopuyor gidiyor. Bu piyasalarda, yani para piyasalarında özellikle iç piyasadaki hisse senedi piyasasında tabii ki daha spekülatif hareketleri görüyoruz. Tahtacı hareketlerini, ama globalde de özellikle kripto tarafında, altın tarafında bunlar da oluyor. Bunları da kim yapıyor? İşte başta F E D, başta Powell, başta Amerika Birleşik Devletleri'nin devlet başkanı Trump yapıyor. Yani bu gördüğünüz gibi tarifeler konusundaki adamın söylediklerini görüyorsunuz. Bir gün söylediği bir gün söylediğini tutmuyor. Son gün diyor otuz gün daha uzatıyor mesela. Yani o yüzden e, o parasal gevşeme Hem bizim iç piyasamızda özellikle başta Amerika önderliğinde mecburi olarak bu gelecek. Yani bundan kaçış yok. Zaten A B D ekonomisi de mevcut durumu daha fazla da sürdüremez. E, kademe kademe zaten sinsice para arzlarına zaten baktığımızda da piyasaya para enjekte edilmeye başlanmış durumda. Ve yine biz borsaya dönelim. Kendi çöplüğümüze dönelim. Burada arkadaşlar son bir ayda gelen verilere bakıldığında bir milyar dolarlık hisse alımı geldi deniliyor. Bloomberg'de de haber var. Ee, yirmi beş Temmuz haftasında iki yüz beş milyon dolarlık hisse alımı gerçekleştirilmiş. Bunları ben zaten size hisse özellerinde, analizlerde, takas analizlerinde gösteriyorum. Ay ay, üç aylık, altı aylık, bir yıllığa kadar gösteriyorum. Hatta günlük ve haftalıkta da gösteriyorum. Hangi hisselerde zaten siz takasların arttığını, düştüğünü, dengeli alım nasıl olur, dengesiz satım nasıl olur, ee, stabil hareketler falan vesaire, işte rasyo analizleri, piyasa çarpanları, bunların hepsini hisse özellik arkadaşlarımız bir ayrıcalıkla görüyorlar. Onun için gelen verinin bizim için bir önemi yok. Çünkü biz hangi hisseyi örneğin baktığımızda burada Kardemir'in yabancı takaslarına baktığımızda birebir hepsini görüyoruz. Evet, burada bir milyar dolarlık hisse alınmış ama örnek veriyorum bunun beş yüz milyar dolarını Türk Hava Yolları almıştır ve bir anlamı yoktur. Yani o yüzden hisse üzerinde incelemek daha önemli. Para nereye kayıyor? Hangi firmalara kayıyor? Bu önemli. Onun için kısa, orta ve uzun vadede hisse seçimi ve tercih nasıl yapılır? Bunları zaten son haftalarda anlatmaya başladım. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Umarım kıymetini biliyorsunuzdur. Babası oğluna bunları para karşılığında vermez arkadaşlar. Bunlar kıymetli bilgilerdir. Hiçbir analist de size bu kadar detayı en ince ayrıntısına kadar en anlaşılır şekilde anlatmaz. Daha doğrusu fikri, öngörüsü yetiyor mu? O da şüpheli ama e, sallasan analiste değiyor piyasada. Gerekçeler bu şekilde. Kripto para piyasasında bence olabildiğince relax olmalıyız. Zaten riskli bir piyasa. Riski ne kadar alabilirseniz o kadar para kazanırsınız, o kadar da kaybedersiniz. Ama kaldıraçtan, vadeli işlemlerden uzak durun. Fantaziye gerek yok. Zaten birçok altcoin'de rally yaşandığında yirmi x'ler, on beş x'ler zaten gelecek. Vaziyet onu gösteriyor. Ee, ama iyi seçim yapmanız gerekiyor burada da. Önünüze gelen işte bir sepet yapayım, alayım vesaire. Bu çok düştü, bu çok dengelendi, bu çok dipte süründü vesaire. Bu mantıkla hareket etmeyeceksiniz. Grafik böyle çalışmıyor. Bugünlük bu kadar. Ee, söyleyecek başka da bir şey yok. Yani çok da uzatmaya da gerek yok. Kanalımızın topluluk bölümünde, gönderiler bölümünde e, özel videolarımıza erişebilirsiniz. Geçmiş tüm videolarımızı da izleyebilirsiniz. Yeni ay, yeni şans diyorum Ağustos için.
Borsa için zaten Temmuz'un güzel olacağını biliyorduk. Ayrışmalar da oldu. Olması gereken de zaten buydu. Kriptolar için de fena bir ay değildi. Şöyle aylıkta da baktığımızda özellikle altlar tarafında. Burası da güzel oldu. İyi bir Temmuz ayı geçirdik. Altın için iki aylık negatif bir süremiz var dedik. Ons destekli bir yukarı doğru bir hareket yaptık. Gram da bundan sebeplendi. O taraf da kötü geçirmedi ama kısa vadede biraz baskılı hareketler gördük ve görmeye de devam edeceğiz gibi duruyor. Güçlü doların karşısında mevcutta da yeni bir jeopolitik risk yoksa o zaman güvenli liman diye tabir edilen altında da yukarı hareket yok. Yani teknik ve temel burada orantılı bir şekilde çalışıyor. Dolar endeksiyle altın da ters korelasyonda çalıştığına göre o zaman biraz sakin altın tarafında, aynı zamanda gümüş de bu şekilde arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.